Selamlar. Kanalımda çeşitli çeşitli bolca anime videosu var ve şu an gayet de güzel izleniyor. Bunun için teşekkür ederim. Ben de şunu düşündüm. O kadar fazla anime videosu yapıyorsam insanların en sevdiğim animeleri bilmesi gerekiyor ki benim hakkımda hangi animeleri sevdiğim hakkında bir fikri olsun insanların. Mesela bir insanla zevklerimiz aynıdır ve ben yeni bir anime videosu yapıp översem o da rahatça izleyebilir ve büyük ihtimalle hoşuna gider. Yani böyle. Liste en kötüden en iyi olarak gidiyor, haberiniz olsun. Bu sektörde ilerlememi istiyorsanız ve daha çok böyle videolar yapmamı istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz ve video hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Gerçekten çok ihtiyacım var. Hazırsanız en sevdiğim beş anime videosu.
Ya abi al. Aa! Aa, öldüm. Abi. Abi öldüm.
Dororo. Beşinci sıramızda Dororo var. Kendisi iki bin on dokuz yılında çıkışını yapmış aksiyon macera shonen animesidir. Hikayesinden hızlıca bahsedersem bir köyün başkanı Samuray savaşlarda üstün bir başarı için köyünün bereketlenmesi için yeni doğan oğlunun organlarını on iki şeytana bağışlar. Organları olmayan fakat hala yaşayan bebeğimiz nehre bırakılır ve bir doktor onu bulur. Yaşamasına da vesile olur. Vücudunu geri almak isteyen bu ana karakterimiz on iki tane şeytanı öldürüp organlarını almayı kafaya koyar. Kendisi yolculuğunda ise şu küçük hırsız ile karşılaşır ve aralarında bir abi kardeş durumu olmaya başlar. Evet, hikayesi konsepti gayet tertemiz bir anime. Ben neden beğeniyorum derseniz karakter gelişiminin müthiş aktarılmasından. Oğlum bu on iki şeytanı öldürüp organları alma muhabbeti çok iyi ya. Sanki bir R P G oyunu oynuyormuşum gibi hissediyorum, aşırı hoşuma gidiyor. Karaktere de bağlanıyorsunuz anime izlerken, tertemiz akıp gidiyor. Aksiyon sahneleri de aşırı güzel, fight sahneleri kesintisiz akıcı ve temiz gözüküyor. Sırıtan bir durum yok. Zaten çizimleri falan da aşırı iyi. O yüzden izlenmeye değer. Bir de animede kesinlikle aşırı büyük sert bir hava var. Ortam, atmosfer çok iyi yani. Çok iyi de yansıtılmış. Kısaca Dororo izlemesi gereken müthiş bir anime. Eğer siz de bu aralar izleyecek bir anime bulamıyorsanız Dororo'ya göz atabilirsiniz. yirmi dört bölümde de bitiyor. Gereksiz uzatma falan da yok. bir iki oturuşta bitirirsiniz. Keyfinize bakarsınız. Bu kadar.
これでいいの無敵すられる鏡。何度も問いかけた泣きた日も。
Dördüncü sıramızda Kill la Kill var. Kendisi iki bin on üç yılında çıkışını yapmış aksiyon komedi ecchi animesidir. Ecchi deyince hepinizin ilgisini çekti diye tahmin ediyorum. Benim de böyle çekmişti zaten. Şimdi genelde animelerden bahsederken yaptığı en iyi şey şu bu diye bahsederim. Fakat bu biraz farklı. Çünkü bu animenin yaptığı en iyi şey diye bir şey pek yok. Bu anime her şeyi çok iyi yapıyor. Özellikle yapıp öne çıktığı bir şey yok yani. Karakter, atmosfer, hikaye hepsi çok iyi. Hani bir şeyin en iyisi olmaktansa her şeyi çok iyi yapmak gayet mantıklı olmuş. Ben beğendim. Hikayeden bahsedersek ana karakterimiz Ryuko Matoi babasının ölümünden sonra onun katilini aramaya bir yolculuğa çıkar. Katilin izleri Honnoji Akademisi'ne kadar gider. Honnoji Akademisi'nin başkanı Satsuki Kiryuin adlı yengenizle yüzleşmek ister. Fakat önce bazı engelleri geçmesi gerekir. Hikaye gayet güzel, tertemiz hikaye. Hikaye sunumu da gayet güzel, hiç sırıtan bir durumu yok. Farklı bir çizim tekniği var. Bununla ilgili ön yargısı olacak arkadaşlar için şunu söyleyeyim.
İki bölüm izleyin, alışıyorsunuz. Müzikleri, fightları, her şey kesintisiz. Karakterlerin dizaynları, backstory'leri, diyalogları da çok güzel. Bildiğiniz ince işçilik var yani animede. Tertemiz bir anime. Gidin izleyin, belki sizin de hoşunuza gider.
Ah! O! Son anda be.
Üçüncü sıramızda Highschool of the Dead. Evet, üçüncü sıramızda bayağı popüler olan serilerimizden biri var. Kendisinin hikayesi gayet basit. Zombi salgını oluyor ve liseli dostlarımız bundan kurtulmaya çalışıyor. Evet, gayet baktığımız zaman sıkıcı bir konsept. Peki ben neden bu kadar seviyorum? Karakterlerden dolayı tabii. Kaslı, karizmatik ya da olgun insanlar yerine liselilerin böyle bir aksiyona girişmesi benim gibi genç bir dosta gayet keyifli geliyor. Aralarındaki diyaloglar olsun, çocuksulukları olsun animeyi aşırı keyifli yapıyor. Sıkıcı karakterler yerine bu çocuksu ve bir yandan olgun olmaya çalışan insanların aralarındaki dostlukları, arkadaşlıkları, aşkları falan çok keyifli geldi bana. Ki zaten uzun serileri de hiç sevmem. Anime on iki bölümde bitiyor. O da bir artı benim için. Ortam, atmosfer falan da çok iyi. Zombi salgını hiçbir şekilde filmlerde, dizilerde gördüğümüz gibi sıkıcı değil, akıyor. Fight sahneleri de gayet akıcı, güzel ve çeşitlilik dolu. Her karakterimizin farklı saldırı şekilleri var ve bu çok güzel olmuş. İzlerken aşırı keyif veriyor. Yani kısaca Kill la Kill'de olduğu gibi her şeyi çok iyi yapan bir anime. O yüzden seviyorum. Eğer siz de çıtır çerez gidecek bir anime bakıyorsanız Highschool of the Dead'e bakabilirsiniz.
Bölüşür dikkat mesafeye, bazen olmaz geriye dönüşür. Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler, sabır sonunda.
İkinci sıramızda Code Geass serisi. Evet, Code Geass'ı bir seri olarak listeye alıyorum çünkü müthiş bir seri. Bana soracak olursanız ikinci sezonu daha iyi ama ilkinin hakkını yememek için direkt seri olarak aldım animeyi. Bu animede ise en sevdiğim şey ana karakter. Lelouch müthiş bir karakter. Abi gerçekten nasıl yazdınız bu karakteri bilmiyorum. Yani ince işçilik hocam, helal olsun. Aklı, zekası, tipi, manipülasyonları izlerken gerçekten aşırı hoşunuza gidiyor anime. Hikayesi de müthiş. Kesinlikle anime tarihinde zirvelere oynayan bir hikaye. Hatta hikayeden biraz bahsedelim. Britanya İmparatorluğu'nun yüksek askeri gücü sayesinde Japonya işgal edilir ve Japonya'ya on birinci bölge adı konur. Hatta Japonlara on birliler denmeye başlanır. Ana karakterimiz Lelouch yaşadığı garip bir olay sonucu karşısındaki insana istediğini yaptırma gücü olan Geass'a sahip olur. Kendisi ise bu gücünü kullanarak ayaklanan Japon devrimcilere yardım edip Britanya İmparatorluğu'nu çökertmeye çalışır. Bunu yaparken ise asıl amacı kör ve engelli kardeşinin daha huzurlu ve mutlu yaşaması içindir. Evet, hikaye nasıl? Hikaye müthiş oğlum, müthiş lan. Kim yazdıysa eline koluna sağlık, çok iyi. Çizimleri de gayet güzel. Animedeki kadın karakterler de çok güzel, kısaca her şey çok iyi. Her şeyi en iyi yapan animelerden biri. Hala bu animeyi izlememiş olan dostlarımız varsa yani yapmayın etmeyin oğlum, geçin artık, telefon mu bilgisayar mı ne yapıyorsanız açın izleyin. Sınav senesi haftası falan dinlemem hocam, sınav mı kurtaracak lan sizi? Code Geass'ı izleyin.
Koluma kramp girdi amına.
Kusura bakma, seni unutamadım. Bu benim hatam.
Evet, geldik birinci animemize. Kanalımda videosunu da yapmış olduğum anime clannad. Clannad After Story kesinlikle normal Clannad'a göre daha iyi ve benim en sevdiğim anime. Ama Clannad'dan bir seri olarak bahsetmem gerekiyor diye düşündüm. Clannad nasıl bir anime derseniz ise diğer animeler gibi her şeyin en iyisini yapan diyeceğimi zannediyorsanız yanılıyorsanız. Clannad böyle bir anime değil. Hatta çok ortalama bir anime. Peki bu animeyi neyi yapıyor? Kesinlikle ama kesinlikle karakterler. Karakterler müthiş yazılıp çizilmiş karakterler. Hatta karakterlere o kadar önem verilmiş ki diğer şeyler unutulmuş gibi hissediliyor. Ana karakterimiz olsun, Nagisa olsun, okuldaki insanlar olsun, hepsi içinde derinlik barındıran karakterler. Ve siz de her yeni bölümü izlediğinizde karakterlere daha çok bağlanıyorsunuz. Aslında bir nevi Clannad'ın olma sebebi Clannad After Story'deki vuruculuğun temellerini atmak için olabilir. Şimdi hikayeden bahsedersem. Hikayemiz hayattan keyif almayan bir lise öğrencisi, babası alkolik olan Okazaki Tomoya'nın hayatını anlatıyor. Kendisi bir gün okuluna giderken kendisine özgüven aşılamaya çalışan Nagisa adlı kızı görüyor. Kendisi en başta umursamasa da daha sonra bu kızın sosyal çevresinin hiç olmadığını ve arkadaşlık ilişkilerinin kötü olduğunu görüyor. Ve onunla vakit geçirmeye çalışıyor. Birbirleriyle vakitlerinin çoğunu geçiren bu iki insan bir yandan eğlenceli, bir yandan üzücü ve bir yandan aşk dolu zamanlar geçiriyorlar. Hikaye gayet temiz, soft bir hikaye. Peki animede vurucu taraf ne diye soracak olursanız ise büyük bir spoiler olduğu için söyleyemiyorum. Ama dediğim gibi bu animedeki karakterlere bağlandıktan sonra yaşadıkları olaylara aşırı tepki verebiliyorsunuz. Küçük bir ipucu. Ve bu da animenin ne kadar vurucu olduğunu ve ne kadar önemli olduğunu gösteriyor diyebiliriz. Her şeyi iyi yapmasa da tek bir şeyi iyi yapıp gönlümü fetheden bir animedir Clannad. İzlerken geçirdiğim baş ağrıları aklıma geliyor. Neyse, Clannad'ı da izleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı dostlar. Abone olmayı unutmayın diyorum. Harbi olmayı unutmayın lan. Hadi kaçtım ben.